Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu Başak ve Yükselen Burcu Başak olan dostlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. on beş Şubat yirmi bir Şubat dönemi Başak Burçlarına kutlu olsun. İnşallah e, tüm sıkıntıları bir anda gitsin, üzerlerindeki ağırlıklar kalksın inşallah ve yolları açık olsun. Yol ve kapılar sonuna kadar açılsın sevgili Başak Burçları. Titiz, dakik ve merhametli Başak Burçları. Bakalım sizleri neler bekliyor? Tek tek yorumlamaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Üzerindeki bir ağırlığı atmaya başlamışsın bile. Ve şöyle bir bakıyorum. Gerçekten Başak olmanın zevkini, Başak olmanın ayrıcalığını tam da yaşadığın bir hafta. İnanılmaz güzel şeyler olacak hayatında. Bir kere tam bir destek alacaksın gökyüzünden. Ha, zorlayıcı etkiler var mı? Var. Mesela ne gibi? Mars'tan alacağın, Mars İkizler Burcu'nda sana gerek iş hayatında sıkıntı veriyor, gerek toplumsal hayatta dedikodular veriyor. Ama hepsini ezip geçiyorsun. Nasıl ezip geçiyorsun? Tabii ki kavga dövüşle değil, zekanla bir, çalışmanla iki, ahlakınla üç. Gerçekten Başak Burçları bir de aşırı derecede namuslu olur. Başak hanımları, onu söylüyorum. Erkekleri için bir şey diyemem. Bazen erkekleri huysuzluk yapabiliyor Başakların ama yani kadınları çok namuslu ve çok yuvaya düşkünler. İşleri güçleri yani e, yurdum, yuvam, param, hani para kazanayım, helalinden kazanayım. Bir de hep iyilik düşünürler. Öyle bir yanları vardır Başakların. Çalışkan oldukları için tabii ki kazanırlar. Kazanç getireceğiniz bir hafta. Dediğim gibi gökyüzü zorlasa da dedikodu da yaptırsalar arkandan, hani biraz düşünceli de olsan ama sorunları çözdüğün bir hafta. Bütün sorunları çözdüğün bir hafta. Kendini ayrıcalıklı hissedeceksin. Bütün kara bulutların dağıldığı, negatif enerjilerin dağıldığı bir hafta. Kaybettiğin bir şey bulunabilir. Kaybettiğin birisi dönebilir. Ve gerçekten insanların seni çok, nasıl diyeyim, Arayıp da buldukları, hani pişman olup dönen çok olacak her konuda. Ya işte sen benim için özeldin, sen güzeldin, işte gerçekten soft bir insansın deyip dönen ya da sorun çıkartan konu komşu gibi birileri varsa pişmanlıklarıyla dönenler olacak. Aydınlığa kavuşmak ve feraha çıkmak gibi bir niyetin var, bunu gerçekleştireceksin. Ve bazılarınız aslan burçlarıyla birlikte hareket edecek her konuda. Yani bunu her konuya uyarlayabilirsin. Aslanlarla paralel hareket ettiğini, onlarla aynı yörüngede döndüğünü görüyorum. Aynı dilden konuşacaksınız. Güçleneceksin, refaha çıkacaksın. Üçlü bir vadede, üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde. Uzun süredir merak ettiğim bir konuda ferah ve güzellik söz konusu olacak. Yalnız kalbinde bir kırıklık görüyorum Başak Burcu. Nedir bu kırıklık? Lütfen videonun altına yazar mısın? Kim sana neden acı çektirdi? Hani o genel olaylardan söz etmiyorum. Ülkemizdeki yastan söz etmiyorum. Hepimiz yastayız. O ayrı bir şey. Ben uzun bir süredir kalbinin katılaştığını, bir çaresizliğin, edinilmiş bir çaresizliğin seni esir aldığını görüyorum. Ama bundan kimseye söz edemiyorsun ya da söz etmek istemiyorsun. Düzelmeler olacak arkadaşlar. Kalbinin kırıklarını onaracaksın. Ev almak, yurt yuva sahibi olmak ya da bir yere yerleşmek. Neyi düşünüyorsan bunların gerçek olacağı dönemler başlamış arkadaşım. Ve kalp sızısı dediğimiz, bak kalp ağrısı olabilir pek çok Başak Burcu'nda. Sırt ağrısıyla beraber kalp ağrıları olabilir, stres kaynaklı arkadaşlar. Bazılarınızı yengeç burçları üzmüş olabilir, balık burçları üzmüş olabilir, terazi burçları yormuş olabilir. Sorun hangi burçsa, kimse ne ise, lütfen hatırlatmak isterim. Cevap basit. Hiçbir şey senden daha üstün değil. Bu kalp sızısının geçmesi için, fiziksel anlamda bel ağrısı, sırt ağrısının geçmesi için hiç dedikoduların geçmesini bekleme. Hani milletin ağzı torba değil, büzemezsin bir. İkincisi, kendini bilmez insanlar yüzünden kendini yeterince yıprattın. Artık acı çekmeyi bırakacaksın.
Sana fayda getirmeyen işleri bir yana bırakacaksın. Bir telafi ediş var. Bir sıkıntıdan kurtuluş var ve de bir affediş olacağını görüyorum. Bir de telepatik yönden çok güçlü olacağın günlerden geçiyorsun. Ne gibi? Ee, yani bir uzakta bulunan biri de telepatik mesaj gönderebilirsin, gelecek. O yüzden ateş elementini sık kullanmanı, örneğin mum yakmanı rica ediyorum. Telepati çok güçlü. Özellikle duygusal anlamda pembe düşler görmek için ve pembe düşlerin gerçek olması için yapıcı, gönül alıcı konuşmalar. Ya sende ya karşı tarafta olacak. Ve gerçekten sıkıntılı süreçlerin bitmesiyle çok büyük ferahlamaya kavuşacağını, hayırlısıyla kendine çeki düzen vereceğini, yeni çevrelere gireceğini görüyorum. Artı değer kazanacaksın. Ve bir öfke nöbetinin geçtiğini, kendine çeki düzen vereceğini görüyorum. Ve ne istediğini bileceğini, güzel hareketler, yani ne istediğini bildiğin için bir fırlama, bir ok gibi ya hani fırlayacaksın, hedefi göze almışsın, hedefe varacağını, kendini yenileceğini gösteriyor sevgili arkadaşım. Hiç merak etme. Ee, kırılan kalbinin onarılacağı ve maddi manevi ferahlamaya geçeceğin bir dönemeçten geçiyorsun hayırlısıyla. Rabbimin izniyle dinç ve özelim diyeceksin. Dinç ve özel hissedeceksin kendini ve kalıcı bir takım işler başaracağını gösteriyor. iki yüz yirmi iki kez ya bedi zikrini çekeceksin. Çünkü sana kalıcı bir enerji getirecek, bir dönüşüm enerjisi getirecek ve doğrusallık getirecek. Doğru yönde hareket ediyorsun. Bedi kalıcılık demektir. iki yüz yirmi ikidir tekrar sayısı. Hem melekut aleminden de destek verecek sevgili dostum. Gelecek hafta görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Emeğe saygı adına lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Tuttuğunuzu kopardığınız bir hafta olsun inşallah. Ve e, sevgiyle ektiğiniz tohumlar yeşersin. Fide olsun, fidan, fidan olsun ve kocaman bir sevgi ormanı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.